Türkan Yellowstone'dan merhabalar. Bakın ikisi de dondurulmuş. Bunu ne yapıyoruz? Patatesimizi güzel bir yıkadıktan sonra dışına limon sürüyoruz ve buzluğumuza öyle atıyoruz. Limon sürmemizin sebebi patates biliyorsunuz kararıyor ama kararmasını önlemek amaçlı. Bunu bu şekilde tamamıyla donduktan sonra rendenizin ince tarafıyla güzel bir rendeliyoruz böyle. Rendenin altına düşen patates bilirsiniz şerit şerit olur. Ama bunda tam tersi arkadaşlar. Bakın şu an gösteriyorum sizlere, ellediğiniz zaman tamamıyla bir krem gibi oluyor. Ve o buz gibi fresh havasıyla cildimize sürdüğümüzde muhteşem bir sonuç elde ediliyor. Çünkü patates biliyorsunuz cildimiz açısından inanılmaz faydalı. Hem içeriğinde vitamin ve mineraller barındırıyor, doğal nişastası da var. Bununla birlikte cildi besleyici, lekeleri giderici etkide. Lakin bu şekilde kullanıldığı zaman bunun etkilerini dubleye çıkartıyoruz. Yani daha fazla etki elde ediliyor bu şekilde hazırlarsak. Patatesimizi rendeleyip, e, bakın rendelediğiniz zaman koca bir tabak dolusu gibi duruyor. Fakat ellediğinizde azalıyor. Sadece krem gibi oluyor. Bunu sadece bu şekilde bile kullanabilirsiniz tek bir malzemeyle. Ama bunun içerisine limon da ekleyip daha da güzel bir kıvam elde edeceğiz arkadaşlar. Patatesimizin yarısı yeterli oluyor. Yani yarım patates bir hafta bize yetecek. Dilerseniz tamamını bu şekilde hazırlayıp cam ve kapaklı olan bir kapta saklayabilirsiniz. Çünkü haftada bunu iki kere üç kere kullanacağız arkadaşlar. Cildimize güzelce masaj yaparak uygulayacağız. Cildimizi şımartacağız. Göz altındaki koyu halkaları, torbalanmaları ve alnımızdaki kırışıkları, yanak sarkmalarını ve cildimizdeki iri iri o gözenekleri tamamıyla kapatacağız. Dümdüz cam gibi bir cildimiz olacak. Ve şimdi bunun içerisine yine dondurmuş olduğum limonumun kabuğunu rendeliyorum. Sadece bu kadar. Yine pratik ve doğal olan bu tarifle cildinizdeki değişimi hissedeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bunu da güzel bir rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Limonun kabuğunda bulunan sitrik asitten yararlanıyoruz. Bu da cildimiz için inanılmaz faydalı. Çünkü bolca miktarda vitamin de var ve aynı zamanda da gözeneklerimiz açısından da müthiş etkileri oluyor. Şimdi bu iki malzememiz bu şekilde hazır. Dilerseniz içerisine bir çay kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu da ekleyebilirsiniz. Ben burada kendim için hazırlarken limon suyu da ekliyorum. Bunu yüzüme, göz altlarıma, boynuma, dekolte bölgeme, ellerime, omuzlarımdaki lekelere, sırtımda bulunan lekelere, bütün sorunlu yerlere, koltuk altı kararmalarına dahi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. iki üç tona kadar cildinizi açıcı mükemmel bir tarif oluyor.
Bakın bu şekilde karıştırdığınızda karışımımız hazır. Bunu her zaman söylediğim gibi bileğinizin iç kısmına sürüp alerji testi yapıp öyle uygulayın. Cildimize bunu bir iki dakika kadar masaj yaparak dairesel hareketlerle şöyle güzel bir yediriyoruz. Göz altlarında on dakika, diğer bölgelerde yüzümüzde, boynumuzda vesaire yirmi yirmi beş dakikaya kadar cildimizde bekletiyoruz ve sonra soğuk suyla şöyle bolcana yüzümüzü yıkayıp ve arkasından da güzelce nemlendiricimizle nemlendiriyoruz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Ee, inşallah beğenmişsinizdir tarifimi. Hem cilt tonumuzu açıp hem de gençleşmek bizim elimizde, hem de pratik malzemelerle, ama bu malzemeleri doğru şekilde kullanırsak. Alerji testimiz de bu şekilde oluyor. Bileğimizin iç kısmına sürüyoruz. on on beş dakika bekletiyoruz. Herhangi bir sorun olmazsa kullanabiliriz. Malzemelerden herhangi birine hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Türkan Yellowstone'dan saygılar.